Merhaba arkadaşlar, bir yeni videodan daha herkese selamlar. Arkadaşlar videolarımız devam ediyor. Yavruların gelişimleri haftalık olarak sizlerle paylaşıyoruz. Sabah kaplama kirli erkekle, perçemli erkekle Kızılgök'ün yavrularını sizinle paylaşmıştım. 3 hafta olmuştu bugün. Bugün 3 hafta olan bir de kuşumuz, bir yavru, bir çift yavrumuz daha var. Şimdi onları da paylaşacağım sizinle arkadaşlar. Bozdumanlı alayla, takkalı alayla, halkalı gökdişinin markası olan, pardon, markalı gökdişinin yavrularını paylaşacağım. Onlar da 3 haftalık oldular. Siz de beni kırmayıp şu abone tuşuna basar videoları beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. 140'larda kaldık arkadaşlar. Şöyle bir abone olma sayımızı bir artıralım arkadaşlar. Abone sayımızı şöyle bir 200 olalım da daha keyifli videolar çekip sizlerle paylaşalım. Biliyorsunuz vakit buldukça videoları çekip gönderiyorum size. Bugün 3 tane mi attım? Öyle bir video attım böyle 5 dakika, 7 dakika, 10 dakika kısa kısa videolar attım. Uçum videosu attıydım. Şimdi bu videoyu çekmeden önce de Bozdumanlı ile araba uçurdum. Bir 20 dakika, 25 dakika uçtular. Beyazı kaldırdım onlarla beraber. Şu sıktaki olan dumanlıyı kaldırdım. Bozkirliğin altındakini. O da yumurtaya yatıyor. Şimdi sizinle şeyi paylaşacağım arkadaşlar. Bozdumanlı'nın yavrularını paylaşacağım. Onları almadan önce şuradan bir fonluk alalım. Dışarıda göstereyim size yavruları. Ekeleri çıkartmadım arkadaşlar, damızlıkları. Şimdi alacağım, beraber bakalım. Durun bakalım, durun bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gel bakın paşam. Gel sen de. Hoppala. Gel bakayım sen de. Evet. Kapısını kapatalım. Evet arkadaşlar. Yavruları görmeden şu beğeni tuşuna bir basarsanız çok mutlu olurum. Bir de şu abone sayımızı artıralım size zahmet. Evet. Yavrularımız burada maşallah maşallah diyelim arkadaşlar. Bakın. Boz dumanlı verdi ikisini de. 3 haftalık oldular. Şunların renginin güzelliğini görüyor musunuz? Babaları boz dumanlı ala takkalı olan. Anneleri de markalı gök dişi.
Uçurduğum boz dumanlıyla Arap, şu kovaladığım boz dumanlıyla Arap anneden kardeşler arkadaşlar bunlarla. Aynı annedeler. Anneden kardeşler, babaları farklı. O uçurduğum boz dumanlıyla Arap'ın, yavru Arap'ın babası bizim kral biliyorsunuz. Sayfamızı takip eden abonelerimiz bilir. Bunların babaları da boz dumanlı takkalı ala. Şöyle bir önümüzü dönün bakalım gençler. Gelin bakalım. Durun başım, paşalarım benim maşallah. Maşallah. Dur paşam dur şöyle dur. Heh. Ben biraz hava almış olun. Nereye çıkıyorsun lan? Oraya mı çıkıyorsun? Çık bakalım. Hadi sen de çık kardeşin yanına. Sen de git hadi. Evet. Yavrularımızın sağlıkları gayet yerinde arkadaşlar. Maşallah deyin de nazar değmesin yavrularımıza. Görüyorsunuz. Haftalık gelişimlerini sizinle beraber takip ediyoruz arkadaşlar. Kısmet olur bunlar büyür. Beraber kovalayacağız bunları sizinle beraber. Hedefe alıştıracağız. Yavruların hepsi aynı emsal arkadaşlar. Şimdi kümeste 10 tane bunun gibi 3'er haftalık olmuş yavrularımız var. Bu 10 yavruyu da beraber kovalayacağız. Artık bunları ikişerli mi kovalarız, üçerli mi kovalarız? Önce hepsini bir sırayla kovalayıp uçumlarını aldıracağız. Hedefe alıştıracağız. Aynı bozdumanlı ablası, Arap abisi gibi. Bakın kirli perçemli de doldurdu altını iyicene. Çatıdan inemiyor. Bir uçurdum sabah bir saat uçtu. Terasa falan geliyor, gelmeye başladı, atmaya başladı. Böyle fışkırmaya falan başladı. 2-3 takla yapmaya başladı. Altını doldurdu hayvan. Oraya çatıya düştü. Oradan da inemiyor işte. Gördüğünüz gibi. Bundan önceki bir videoda da şeyini paylaştıydım havadayken sizlerle. Görüyorsunuz yavrularımızı. Sizlerden tek ricam, bakın arkadaşlar bir maşallah yazın da nazar değmesin yavrularımıza. Bir maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Gelin buraya ya, gelin ya. Nereye gidiyorsunuz ya? Kollukta durmuyorlar. Kollukta durmuyorlar. Yavrularımız bugün tam 3 haftalık oldu arkadaşlar.
Anne baba çok güzel bakıyor maşallah. Hiçbir sıkıntıları yok. Babayı görüyor musunuz? Bak baba da oradan yavruları kesiyor. Babaları. Oğlum ya merak etme sen. Yavrularına bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, burada videoyu sonlandırıyorum. Yarın gündüz videolarına devam edeceğiz. Hem uçum videosu atarız tekrar. Yarın 3 haftalık olan yavrularımız var. Onları tanıtırız sizlere. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olur, sayfamızı takip eder, videolarımızı beğenirse çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.